Buradan yurt dışına gidecek bir vatandaşımızın, Türk vatandaşının ya da oradan buraya gelecek, e, Alanya'ya gelecek, Türkiye'ye gelecek bir yabancı misafirin gerçekten o belgeyle nasıl girip girmeyeceğini bilemiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi ilçe saymanı ve aynı zamanda turizmci Gülçin Güner, hükümetin pandemi tedbirleriyle turizm sektörünün birbiriyle uyuşmamasını eleştirdi. Partinin yönetim kurulu toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunan Güner, kısıtlamalar getirilirken sektör temsilcilerinin de fikrinin alınmamasına tepki gösterdi.
E, maliyetler ortada, insanlar açtı ama elektriğin e, saatini biliyoruz, suyun metreküpünü biliyoruz, girdi fiyatlarını biliyoruz. Gerçekten hani saatler böyledir, işte cumartesi böyle olsun falan diyerekten e, ekonomik bir takım çözümler getirmedikten sonra bunlar palyatif, kağıt üzerindeki insanları rahatlatmakta görünen çözümler.
Borçların yapılandırıldığını ancak sektörün gününde ödeyebilmesinin mümkün olmadığını ifade eden Güner, turizmcilerin kredi aldığını ve bu borçları ne zaman ödeyeceğinin belli olmadığını söyledi.
Tüm sektörün malum sıkıntıları var. Bir yapılandırma yaptı hükümet. İşte sigorta, vergi yapılandırmaları. Bu yapılandırmaları sektörün gününde ödeyebilmesi mümkün değil. Yani çünkü kredi aldı, kredi borcunu ne zaman ödeyecek belli değil. Sektör ne zaman dinamiklerine kavuşacak belli değil. Personel, çalışan, hizmetli, emekçi bu sezonda ne yapacak belli değil. Bu konular dört ayaktan gerçekten sorunda masa olarak önümüzde duruyor. Aynı zamanda biliyorsunuz sektör kan kaybetti. Çalışan gerçekten kalifiye personelimizi bir önümüzde belirsizlikten dolayı kaybettik. Yani kalifiye iş gücünü yitirdik. Çünkü insan köyüne döndü, memleket değiştirdi, sektör değiştirmeye çalıştı. Bu kaybedilen iş gücünü nasıl yerine koyacağız? Bu da sektörün önünde büyük bir sorun, turizm anlamında. Diğer bir sorunum.